Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın sevimli izleyicileri. Bugün yeniden Barış Arduç ve Elçin Sangu'dan yepyeni paylaşımlar sizler için. Kiralık Aşk dizisinin muhteşem oyuncuları, muhteşem performansı, muhteşem güzelliğiyle her zaman izleyicini sevindirmiştir. Şimdi sizlere her iki oyuncumuzdan güzel fotoğrafları sunuyoruz. Elçin Sangu ve Barış Arduç sevenler kanalımızı izlemeye devam edin. Sizler için en güzel İlbar fotoğraflarına yığacağız. Buyurun izleyin. İyi seyirler. Hoşça kalın.